Herkese merhabalar. Küresel ticaretin yönünü değiştirecek yeni Demir İpek yolundan bahsetmek için bugün buradayım. Kimilerine göre avantaj, kimilerine göre dezavantaj olan bu hattı bir de dilim döndüğünce ben anlatmak isterim. Tarih boyunca önemli olan ticaret yolları siyasi ya da fiziki savaşlarda bu yolları elinde tutmayı başaran ülkelere üstünlük sağlamıştır. Tam da bu sebeple Çin bu iddialı altyapı ile Amerika kontrolündeki boğazları bypass ederek ulaşımın zor ve maliyetli olduğu pazarda ticaretini Asya-Avrupa yönünde geliştirebilmek için kendi ticaret yollarını keşfetmeyi başardı. Söz konusu bu hat ile Asya'dan Avrupa'ya 15 günden daha kısa bir sürede sevkiyat gerçekleşebilecek ve bu da ticaretin yönünü büyük oranda etkileyecektir. Türkiye konumu ile bu İpek yolunun lojistik üssüdür. Lojistik üs olarak her geçişten bir gelir elde edilmesi ülkemiz için çok önemli olmakla birlikte Avrupa pazarındaki en büyük rakibimiz olan Çin'in ucuz ve kaliteli mallarını Avrupa'ya hızlıca ulaştırması Türkiye'nin Avrupa pazarındaki payını büyük oranda azaltarak ihracatımızı olumsuz yönde etkileyecektir. Transit geçişlerden elde edilen gelir mi ülke ekonomimizin büyümesine katkı sağlar yoksa üretimin devamı mı? Bu soruya birçoğumuz üreticinin üretmeye devam etmesi ve ürettiğini rahatlıkla satabilmesi olarak yanıt verecektir. Üretimin sağlıklı devam edebilmesi, Avrupa pazarındaki payımızın düşmemesi ve sadece lojistik üs olarak kalmamak için lojistiğin devlet politikası olması gerektiğine inanıyorum. Müthiş coğrafi konumuzun yanında her alanda dijitalleşmiş bir lojistik ve işinin ehli insanlar yetiştirmek sürdürülebilir büyümemiz için şarttır. Sektörümüzün duayeni Oruç Kaya'nın geçmiş yıllardaki bir yazısına atfen "Islık çalsam buradayız Avrupa" diyerek sözlerimi bitirmek istiyorum. Sonraki görüşmemize kadar sağlıkla kalın.
ATF Ready to Carry.